Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Sultanın Günlüğü'ne. Arkadaşlar ben e, çörek yapacağım. E, malzemelerini göstereyim. Şurada yaş mayamı ısladım. Bir, bir paket. Şurada da bir bardak sütüm var. İki yumurtam var arkadaşlar. Bir de tuzum var. Bunları şöyle ilave edeyim. İçine yumurtayı kırayım. Mayamızı da böyle bir karıştıralım.
Ayağım yoruldu dikilmekten.
Sütümüzü de koyalım. Şimdi karıştıralım. Hı? Oldu o. Bu balon çörek arkadaşlar. Ekmek işte. Şuradan suyumu koyayım. Bunu yanmaz tavada yapacağız ocağın üzerinde.
Babaanne, burası açılmıyor mu?
Efendim. Hı hı. Açılmıyor.
Bozuk mu?
Hı hı. Gidiyor.
Gel şurada bak.
Arkadaşlar hamurumuz olmaya yön tuttu.
Benim biraz yağmur.
Tamam.
Bak bak bak. Bak. Çek. Haklı.
Oldu.
<laughs>
Hı hı. Hamurumuz oldu. Şimdi kapağı, kapağı neredeydi bunun? Aha şurada. Şunun üstünde.
Gel. Gel. Anne versene şunu bana, çok tatlı bir. Kıtı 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 kıtı.
Şimdi bu yarım saate kadar gelir arkadaşlar.
Kıtı kıtı kıtı. Kıtı kıtı.
Gelince devam ederiz.
Kıtı kıtı. Kıtı kıtı kıtı.
Elim yüzüm bak. Arkadaşlar hamurumuz kabarmış. Şöyle havasını alalım bir.
Şey, aç, şey oldu mu?
Olmamış diyor da.
Arkadaşlar bezelerimizi yaptık. Şimdi tavada bunu pişireceğiz. Bu takır diyor ya.
Altına şey bez koydum.
Hı?
Bez koy.
Isındı mı tava?
Neyse.
Hı hı. Isındı mı?
Sınırsız. Sen ez de bana ver de ben açayım.
He? Sen mi açacaksın?
Hı hı. Daha kolay olur.
Hadi sen aç.
Şöyle ez orada.
Hı hı.
Göster şimdi de.
Hı. Yalnız tavada yağsız pişiriyoruz arkadaşlar. Sonra yağlıyoruz piştikten sonra.
Baksana sen de.
Al onu da sen ben edeyim.
Yetişmeyecek ama.
Sen de vur. He?
Şey biraz bekle.
Hı hı.
Sen ez ez oraya hepsini.
Pişsin iyice. Şöyle çevir çevir.
Tava tek ya.
Hı hı. İyice, iyice kızarsın, çevir. Kabarıyor. Şöyle elinle çevir de kabarıyor. Hı.
Şey donup mu?
Hı.
Bir taraf aşağı oluyor ya.
Hı.
Yapışırsa Allah.
Yok, yapışmaz. Yandı. Hı. Şöyle göster bir tavanın içinde.
Kızarmazsa tabii.
Uzakta kaldı ya. Pişti arkadaşlar. Nar gibi kızarıyor. Sen oraya koy. İki çek.
Tek tarafını yağlayayım da bu dibine gelecek ya.
Hı hı. Öbür tarafını yağlama şimdi.
Hı hı.
Bu bizim yağlı çöreğimiz arkadaşlar. Balon gibi şişiyor. <laughs> Tavanın içinde. He?
Şu şöyle.
Aha, çevir. Ha. O e, ocak dengesiz. Hı.
Aa, şurayı mı yaksaydım ki?
Orada da, da şey diyor, çok yanıyor ya orası da.
Evet.
Tövbe tövbe, gel video çekiyorsunuz ya.
<laughs>
Oğlum ben sen bekle veriyor zaten. Acıktım.
He.
Anne şu telefonu ver de babamın çıkma saatini ben arayayım.
He.
Babanın çıkma saatine var daha.
Vermiş.
<laughs> Tövbe tövbe diyor, daha mı diyor video çekiyorsunuz diyor. <laughs> Şişiyor.
Kabarıyor.
Kabarıyor arkadaşlar. Balon çörek. Şimdi burada yaptığımız için kamerayı oraya götüremiyoruz arkadaşlar. Yerimiz dar olduğu için.
Sen koy şuraya.
Ne?
Sen koy şuraya.
Ana.
Anne.
Dakikam yok diye şaka yap.
Şunu mu?
Hı hı, onu.
Yapışmamışlar.
İki elden güzel oluyor.
Hmm. Tava biraz daha büyük olsa.
Tavamız küçük.
Hmm.
Ne diyeyim, tava da alamıyorum kızım. <laughs>
Olanla idare edeceğim.
He, olanla idare ediyor. Ne yapayım?
Anne bir tane bir tane de balık soracaktım. Tamam mı?
İşi vardır ama sen niye aradın şimdi yine?
Balık, balık soracaktım, sormadım.
Tamam, işi vardır.
Balık sordum. Tamam, bir de şey soracağım.
Getirecek, gelirken alacak. Tamam, gelirken alacak. Tamam, ben ararım dedi gelirken, sen git.
Çevir yani.
Hadi.
Sonra gelirken onu döveceğim bak.
Gelirken arayacak işte, bak yürü koş.
<laughs>
Gelirken arayacak, almaz yoksa.
Ayaz aklına geleni konuşuyor.
Balık peşinde bugün, balık istiyor.
Balık. Evet, akvaryum balığından istiyor arkadaşlar.
Babasının izinden gidiyor. <laughs> Balıkçı.
Hı, babası balıkçı.
Balık.
Evet.
Şunu mu şöyle şuraya koy da sen.
Onu, hı hı. Çok güzel oluyor.
Hmm.
Değil mi?
Güzel kızarırsa da daha güzel oluyor. Çiğ çiğ kalmaz.
Vallahi. Nar gibi kızarıyor arkadaşlar. Getir bir göstereyim, tavanın içinde göremiyorlar. Ee, böyle işte arkadaşlar. Şu şekilde bu pişmiş. Hı.
Şuydu önceki.
Hı hı. Biz elimizde yapıyoruz arkadaşlar. Oklava falan kullanmıyoruz.
Oklavayla sıkı oluyor.
Hı hı. Oklava taş gibi ediyor. Biz böyle alıştık. Büyüklerimizden biz de böyle çocuklarımızla aynı alışıyoruz.
Çok anneciğim.
Evet.
Elin dokunmadığı şey mi olur? <laughs>
Ee.
Babaanne, ben ko- gözümün kulağına döktü.
Efendi. Vay gözüne kolonya döktü.
Tamam, git hadi içeriye. Ablanın yanına git de üstünü değiştirsin.
O gör, görmemiş kızım, görmemiş.
Tamam, yanlışlık olmuş. Ablaya de üstünü değiştirsin be hadi.
Arkadaşlar çocuk olunca, küçük çocuk olunca böyle oluyor.
Ben şunu giyeceğim.
Kusura bakmayın.
Tamam. Arkasında çikolata olmuş ama.
<laughs> Her evde çocuklar böyle.
Hadi git, arkası çikolata olmuş, onu çıkar.
Kızım onu al da gel.
Alamam ki şimdi çevirdim.
Şuraya koyayım o zaman ben de.
Sen dedim ya ben şey yap da tepsisini dök istersen.
Hı hı. Tamam. Arkadaşlar bitirdik, şükürler olsun. Son pezimizi yapıyoruz.
Yumuşacık oldular.
<clears throat> Pamuk gibi.
Hmm.
Kabardı kabardı.
Ama sıcaktan da öldük.
Vallahi yandık.
<laughs> Çatladık ocağın başında.
<laughs> Ee, yandık yandık. Sıcak. Ee?
Bu kadar yırtılmadı ama
Hmm.
son yırtıldı.
Son.
<laughs> Yırtılmadan yaptık yaptık son yırtıldı.
Son. Evet. Olsun. Arkadaşlar çöreğimizi yaptık. Çöreğimiz pufidik pufidik çok güzel oldu. Nar gibi kızardı.
Yumuşacık.
Gelinimin ellerine sağlık.
Beraber yaptık.
<laughs> Afiyet olsun onlara da.
<laughs>
Ondan sonra size de afiyet olsun arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Ben yemeği çok severim. Yedirmeyi de çok severim arkadaşlar. Sen de.
Görüşmek üzere. Başka videolarda İnşallah nasip olursa.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Şöyle çekeyim kamerayı. Arkadaşlar ayranımızı da yapıyor gelinimiz. Mis gibi yanına da ayran buz gibi.
Sıcakta başka şeyle gitmez zaten.
Vallahi.